Özgür Yankaya İlk düdüğü çalıyor ve mücadele başlıyor. Orta sert, kafa ve gol! Kayserispor 1-0 öne geçiyor. Gol Sambasov'dan. Bir köşe vuruşu daha. Paslaştı Kayserispor. Sert bir orta, direkten döndü. Diallo beklemiyordu. Direkten döndü top. Bu arada sekti top. Kayserispor etkili geliyor. Kalabalık geldi. Şimdi yerden Wellington. 2 oldu. Hızlı hücum. Golcü oyuncu sahnede. Wellington yine atıyor golünü.
It was a very important game for us because after 5 games we had to take 3 points at least.
Ligin başından beri iyi oynuyoruz. Gerçekten çok iyi maçlar çıkarttık. Maçın ilk 30-35 dakikasında çok iyi oynadık.
We've been playing well since the beginning of the season, and unfortunately.
Sonra biraz konsantrasyon eksikliğimiz oldu.
Sambasov. Nakoulma, Emrah geldi, çaldı Emrah. Vurdu Emrah. Muammer.
İlk yarıyı bitirmeden ilk yarının sonlarına doğru baskı kurduk. Orada bir gol atıp 2-1 girebilseydik soyunma odasına, hani ikinci yarı baskımızda biraz daha etkili olabilirdik.
Şimdi Atienven. Atienven kaleye baktı. Vurdu, kaleci çıkarıyor Muammer. Atak devam edecek Emrah. Emrah aldı. Emrah yerden Petrucci, savunma dışarıda top. Emrah yüksek top Kvoke'ye doğru. Göğüs kontrol. Kvoke savunma. Penaltı. Elle müdahale, penaltı. Ve sarı kart. Anıl'ın itirazı.
Şanssız bir pozisyonda elime top çarptı ve penaltı oldu. İlk yarı çok iyi başladık ve yaptığımız analizlerin hepsini neredeyse sahaya yansıttık. Bunun sonucu da ilk yarı geldi.
Yamşer geliyor. Geliyor. Vuruyor. Gol atıyor 2-1. Çaykur Rizespor farkı 1'e indirdi. Dakika 87. Şimdi orta geldi ön direğe doğru, kafa, savunma, sekti top, karşı atak. 2, 4, 5 kişiyle hücuma çıktı. Kayserispor yerden pas. Etkili geliyor. Ev sahibi Karabıyık yerden. Çok zayıf.
Biraz şanssız maçlar olmuştu. Galip gelememiştik. Ama iyi oynuyorduk, iyi mücadele veriyorduk. Bu maçta kırdık, 3 puan aldık. İnşallah bundan sonra devam gelecek.
Son düdük geliyor. Kayserispor 2-1 kazanıp Süper Lig'de ilk galibiyetini alıyor.